Arkadaşlar merhaba. Bugün 400 liralık kart kazıyacağız. 2 tane 50'ye katla, bir tane altın gol, bir tane milyonerler, bir tane de her yönden. 50'ye katladan başlayalım. Bakalım bu 400 liralık kartta güzel bir ikramiye yakalarız. Kar ederiz inşallah. 9, 12, 38, 18, 24, 37, 18 var. 50 lira. 31, 19, 15, 8, 1, 32, 16, 13, 45. 50 lirada mı kalacağız? 3. Bu kartımızdan 50 lira bulduk. 7, 15, 38, 12, 33, 14, 22, 13, 41, 42, 44, 39, 47, 40, 28, 26, 4. Evet, iki tane para destesi. 50, 50, 100. İki tane kazımıştık. 100 lira bulduk. Bir öncekinden de 50 lira çıkmıştı, evet. 150 lira. 6'ya 7. 2'ye 5. 4'e 5. 3'e 8. 2'ye 7. 2'ye 8. 5'e 7. 3'e 4. 3'e 5. Buradan gol atamadık. Her yöndeni kazıyalım.
Bavul. Ev. Zar. Bavul. Ev. Bavul. Ev. Şurada ev çıkmayacak. Yüzük. Kasa. Evet. Bizi kandırdılar. Buradan da ikramiye çıkmadı. 33, 37, 9, 42, 6, 5. Şundan güzel bir ikramiye çıksa da çıkmıyor. 49, 45, 31, 39, 19, 40, 16, 35, 22, 1, 23, 4, 34, 18, 8. Evet, çıkmıyor bundan ikramiye. 30, 20, 48, 11 ve 10. Bu boş. Her yönden boş. Altın gol boş. 400 liralık kazıdık. 100 lira buradan çıktı. 50 lira da buradan çıktı bir önceki kazıdığımızdan. 150 lira. 250 lira zararımız var arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.